Merhaba, hoş geldiniz. Bugün blockchain hakkında konuşacağız. Blockchain, dağıtık ve şeffaf bir defter teknolojisidir. Veri kayıtlarını zincirleme bloklar halinde saklar ve güvenli bir şekilde paylaşılmasına olanak tanır. Her blok, önceki bloğun verilerini içerir ve bu nedenle tüm zincir sürekli olarak güncellenir. Blockchain, merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan çalışır ve verilerin değiştirilmesini zorlaştırır, böylece güvenli bir ortam sağlar. Her bir blok, matematiksel algoritmalar aracılığıyla şifrelenir ve bloklar arasında güvenli bir bağlantı oluşturur. Bu sayede, verilerin güvenliği ve bütünlüğü korunmuş olur. Blockchain teknolojisi, başta finans sektörü olmak üzere birçok farklı sektörde kullanım potansiyeli taşır. Kripto paralar, akıllı sözleşmeler, lojistik ve tedarik zinciri yönetimi, sağlık kayıtları gibi alanlarda blockchain teknolojisi kullanılabilir. Blockchain teknolojisi, merkezi sistemlerin güvenlik açıklarını azaltabilir, veri manipülasyonunu önleyebilir, süreçlerin şeffaflığını artırabilir ve veri güvenliğini sağlayabilir. Bununla birlikte, henüz teknolojinin bazı zorlukları bulunmaktadır, örneğin yüksek enerji tüketimi, ölçeklendirme zorlukları ve yasal düzenlemeler gibi. Ancak, blockchain teknolojisinin potansiyeli ve kullanım alanları gelecekte daha da genişleyebilir. Sonuç olarak, blockchain teknolojisi, dağıtık ve güvenli bir defter teknolojisi olarak verilerin güvenli bir şekilde paylaşılmasını sağlar. Birçok sektörde kullanım potansiyeli bulunmaktadır. Gelecekte blockchain teknolojisinin kullanım alanlarının daha da genişlemesi beklenmektedir. Eğer video işinize yaradıysa, kanala abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.